Evet çocuklar, tekrar hepinize merhaba. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğim ama kısa bir devam olacak. Ee, iki derste bitirmeyi planlıyorum en son kaldığımız yeri. O yüzden şimdilik size konu testi üçün kalanını bitireceğim. Ee, bir sonraki derste de yeni nesil sorularımızı çözüp e, bu kitabı bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Evet, umarım herkes iyidir. Günlerden dört Haziran'a geldik. Şu an sabahın dördü. Ee, herkese iyi uykular. Umarım uyandığınızda videomu izler ve soruların cevabını öğrenmiş olursunuz. Bunlar geometri bölümü için önemli, bilmemiz gereken kısımlar. Ee, daha sonraki sınıflarda karşınıza çıkacak. O yüzden öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen çözümlere devam edelim. En son yedinci soruda kalmıştık hatırlarsanız. Şimdi sizle birlikte yedinci soruyu çözelim. Taban ayrıtı beş olan bir kare prizma var. Diğer ayrıt uzunluğu, yani farklı olan ayrıt uzunluğu dokuzdur. Ee, bir kare prizma modelimiz var mı bizim? üç boyutlu sanırım yok. üç boyutlu yoksa biz de çizeriz, size anlatırız arkadaşlar. Ben şöyle e, çizeyim. Açılımını biliyorsunuz zaten. Ben size üç boyutlu olarak çizeceğim. Bakın siz de çizimi öğrenmiş olursunuz. Şimdi şurası size paralel kenarmış gibi görünse de arkadaşlar aslında bu paralel kenar değil, kare. Çizimden dolayı size böyle göstermek zorunda. üç boyutlu olduğu için arkadaşlar. Evet, işte buraların beş olduğu söyleniyor yani. Taban ayrıtı dediğimiz bunlar. Buralar beşe beş. Peki nere dokuz? Farklı uzunluktaki ayrıtı yükseklik durumundaki olan şunlar. Yani yan ayrıtlar dediğimiz. Evet, dolayısıyla bu kare prizmanın dikdörtgen yüzeylerinden birinin alanı. Yani şurada arkadaşlar yan tarafta görünen veya ön tarafta görünen fark etmez. Çünkü e, diğer arkada, diğer yanda kalan da aynı. Dördü de birbirine eşit birer dikdörtgen bunlar arkadaşlar. Kare prizmadan dolayı hepsi bu dört dikdörtgen de birbirine eşit. Dolayısıyla dikdörtgenin alanı kısası beş, uzunu dokuz. dokuz kere beşten ne yapar arkadaşlar? kırk beş santimetre kare yapar. yirmi beş olmaz çünkü yirmi beş taban alanı ve karedir arkadaşlar. Bu kare olduğu için bu olmaz. Cevabımız dokuz çarpı beşten kırk beş.
Taban alanı dokuz santimetre kare olan bir küpün tüm yüzey alanı nedir? Şimdi küp diyor arkadaşlar. Küpte taban alanı neyse diğer yüzeyler de aynı. Yani altı yüzey de aynı. O zaman tüm yüzey alanını bulmak için bir yüzeyini biz altı ile çarpmamız yeterli. dokuzu altı ile çarpıyoruz arkadaşlar. dokuzu altı ile çarparsak ne yapar? elli dört yapar. Cevabımız Ceyhan. Bir ayrıtın uzunluğu on santim olan bir küpün tüm yüzey alanlarının toplamı. Şimdi yine küpten bahsediyor. Bir yüzeyini bulacağız diyelim. Ayrıt uzunluğu on verilmiş. Bulabiliriz. on çarpı ondan nedir arkadaşlar? yüzdür bir yüzeyi. E küpte bundan altı tane var. O zaman altı çarpı yüz altı yüz. Cevabımız bu kadar basit arkadaşlar. Cevap A şıkkı. Bu sefer dikdörtgenler prizması verilmiş. Bakın en boy, yükseklik üç farklı ayrıt var. Uzunlukta, uzunluk olarak. Hatırlarsanız nasıl yapıyorduk arkadaşlar? İkişerli birbiriyle çarpıyorduk. Şimdi dört ile ikiyi çarp sekiz. dört ile üçü çarp on iki. Kimle kimi çarpmadım? iki ile üçü çarpmadım. iki kere üç altı. Bunları topluyorduk hatırlarsanız. sekiz, iki daha on, altı daha on altı, elde var bir, bir daha iki, yirmi altı. Ama bu yetmiyordu. En son olarak ne yapıyorduk? iki ile çarpıyorduk. Çünkü bu yüzeylerden ikişer tane olduğu için yirmi altı ile iki ile çarpın arkadaşlar. Ne çıkar? elli iki çıkar. Cevabımız B şıkkı. Tüm yüzey alanı üç yüz seksen dört olan bir küpün bir yüzey alanı kaç santimetre karedir? Küpten bahsediyoruz. Tüm yüzey alanı verilmiş. Bir tanesini soruyor. Şimdi tüm yüzeyde kaç tane yüzey var? altı. Hepsi de birbirine eşit mi? Eşit. O zaman üç yüz seksen dört arkadaşlar altıya bölersiniz. İçinde kaç kere var? altı kere var otuz sekizin içinde. altı kere altı otuz altı. iki kaldı. dördü aşağı indirdim. yirmi dördün içinde altı. dört kere var. altı kere dört. yirmi dört. Evet, cevap altmış dört arkadaşlar. Taban alanı yirmi beş olan bir kare prizma yan yüzün alanında otuzmuş. Bu prizmanın tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi siz kare prizmanın açılımını çok iyi biliyor olmanız lazım. Kare prizmanın açılımında dört tane birbirine eşit dikdörtgen yüzey olduğunu ve iki tane de birbirine eşit karesel yüzey olduğunu hemen şipşak hatırlamanız lazım. Bakın nere diyor? Taban alanı yirmi beş. Yani bura yirmi beş ve diğer taban da aynı. Bura yirmi beş. Yan yüzünün alanı otuzmuş. Yani bura otuz, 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 otuz. otuzdan kaç tane var? dört. Çünkü yan yüzden dört tane var. Buradan yüz yirmi gelir. Tabandan kaç tane var? iki tane. yirmi beş iki ile çarp elli. Buradan da elli gelir. İkisini toplayın arkadaşlar. Ne yapar? yüz yetmiş yapar. Evet, cevabımız A şıkkı. Tüm yüzey alanı yüz elli olan bir küpün, bir küp biçiminde deponun yüksekliği kaç metreymiş? Küp biçiminde depodan bahsediyor. Hemen ben size bir küp modeli çizeyim. O zaman biraz ee, şey oldu ama ancak bu kadar benden de. Evet, tüm yüzey alanı yüz elli. Küpün altı tane yüzeyi yok mu arkadaşlar? Ve hepsi de birbirine eşit değil mi? O zaman yüz elliyi bir altıya bölelim. Bakalım bu ne işimize yarayacak. Bölüyorum arkadaşlar. iki kere var. sıfır aşağı indirdim. otuzun içinde altı, beş kere var. Evet. Sakın cevap yirmi beş diye düşünmeyin. yirmi beş bir yüzeyinin alanı. Peki bir yüzeyin alanı nasıl yirmi beş olur? Bu bir kare. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam yirmi beş eder? Aferin, hemen bildiniz beş. Yani eni, boyu ve yüksekliği beş olan bir küp. Zaten bize de bunun yüksekliği soruluyordu. İşte gördüğünüz gibi beş metre diyebilirsiniz rahatlıkla cevaba. Ayrıtları dokuz santim olan üstü açık küp şeklindeki bir kutunun içini ve dışını kağıtla tamamen kaplamak isteyen Uğur en az kaç santimetre kağıda ihtiyaç duyar? Şimdi ayrıtları dokuzsa ve küpse tabii ki bütün yüzeyleri kare. Ve karenin alanı arkadaşlar, arkadaşlar alan diyorum. dokuz çarpı dokuzdan ne yapar? seksen bir. Bu ne anlama gelir? Bir yüzeyinin alanı anlamına gelir. Şimdi diyor ki üstü açık, yani bir yüzeyi yok. O zaman beş yüzeyi var. Yanları ve tabanı. İçi ve dışı dediğinde beş tane dıştan kare var. O zaman beş tane de içten kare var kaplayacağı yer. O zaman toplamda on tane kare yüzey kaplaması gerekiyor. Her biri de seksen bir olduğuna göre sizin seksen biri on ile çarpmanız yeterli olacak. Bu da nedir? sekiz yüz ondur. Cevap Ceyhan. Evet, dikdörtgenler prizması şeklindeki pasta kutusunun yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bakın açılıma dikkat edin arkadaşlar. Şu üçlük kenar, şu beşlik kenar. Dolayısıyla hemen tabanı buldum. üç kere beşten on beş. Diğer bunun karşılığı olan taban da yine on beş olacak. Şimdi bakın bunu katlandığında arkadaşlar bu üçlük yüzey şuranın da üçü olmaz mı? Aynı şekilde. Ya burası da altı. Yani şurası altı. üç kere altıdan arkadaşlar burası ne yapar? on sekiz. Ve bunun diğer paralelindeki eşdeğer yüzeyi de on sekiz olur. Şimdi şurası beş. O zaman şurası da beş olmaz mı arkadaşlar? Ve şurası da altı. O zaman altı kere beşten, yani şu uzunluk altı ise altı, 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 altı diye devam ediyor. A, burası kısası beş, uzun altı olan bir dikdörtgen altı kere beşten ne, nedir? otuzdur. İşte bu şekilde yüzeyleri belirlersiniz. otuzdan iki tane altmış, on beşten iki tane otuz, on sekizden iki tane otuz altı yapar toplamları. Bu toplamı da topladık mı ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi altı yapar. Peki başka nasıl çözebilirdik? Hemen ondan bahsedeyim. Hiç bunları hesap etmeden üç farklı ayrıtımız belli. beş, üç, altı. Biz ne yapıyorduk? İkişerli çarpıyorduk. üç kere beş, on beş diyorsunuz. beş kere altı, otuz diyorsunuz. Kimle kimi çarpmadım? üç ile altı. üç kere altı, on sekiz diyorsunuz. Ne yapar arkadaşlar? Burası altmış üç yapar. Ne kaldı geriye? altmış üçü ne yapıyordum? iki ile çarpıyordum. Unutmayın. Bu da yüz yirmi altı yine bulunuyor. Cevap D şıkkı oluyor bu şekilde arkadaşlar. Evet, böylelikle konu testi üçü bitirmiş olduk. Burada bitiriyorum dersi. Bir sonraki dersi yeni nesili de çözüp bitireceğiz. Bu yedi soruyla kitabımız bitmiş olacak. Şimdilik bu kadar. Şu an sabahın dördü, dört Haziran. Muhtemelen akşama, akşama arkadaşlar, bugün akşama ama söz vermeyin, bir aksilik olursa yarın sabaha ben bu yeni nesil tarama testini de çözerim. Sonra da ders kitabımızdan hızlı bir tekrara başlayacağım. Bilginiz olsun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.